今天我们很
İstanbul, köklü bir tarihe ve önemli bir kültür mirasına sahip. Avrupa'da en fazla Çin dostu olan İstanbul Havalimanı, artan sayıda Çinlinin Türkiye'de, Avrupa'da ve dünyada keşfedeceği ilk varış noktası olacak. Guangzhou da Güney Çin'in kültürel, politik ve ekonomik başkenti. Tıpkı İstanbul gibi önemli bir ticaret noktasıdır. Bu iki önemli kenti birbirine bağlamaktan mutluluk duyuyoruz.
Türkiye küresel turizm endüstrisinde pandemi sürecini en iyi yöneten ve en hızlı, en kuvvetli geri dönüş sağlayan ülkeler arasındaydı. 2022 yılında 51,4 milyon olan ziyaretçi sayımız 2023 yılında %10 artışla 56,7 milyona yükselerek tüm zamanların rekor seviyesine ulaştı. Yine turizm gelirlerimiz de 2023'te 54,3 milyar dolara ve kişi başı gecelik gelir olarak da 99 dolara yükseldi. Yani 2023 Türkiye'nin turizmde rekor kırdığı bir yıl olarak gerçekleşti. Bu sene hedefimiz 2024 yılında 60 milyon turist ile 60 milyar dolar elde etmek, gelir elde etmek. Şu an için bu ilk 5 ay rakamları hedefimizin olumlu ilerlediğini göstermekte. Yine bakanlığımızın verilerine göre 2024 yılı Ocak-Mayıs döneminde ülkemiz 17 milyon 809 bin 78 ziyaretçi ağırladı. Dünya turizminin en popüler destinasyonlarından biri olan İstanbul'da 2024 yılının ilk 5 ayında 6 milyon 923 bin 768 turist ağırlayarak yine tarihi bir rekora imza attı. Bu da yine tüm yılların en yüksek Mayıs ayı ve 5 aylık dönem yabancı ziyaretçisi rakamı olarak gerçekleşti. Ve yine gururla söylüyoruz ki Türkiye dünyanın en çok ziyaret edilen 5. ülkesi konumundadır.
2023年呢。
Çin'in istatistiklerine göre 2023 yılında Çin-Türkiye arasındaki ticaret hacmi %13,5 artışla 43,4 milyar dolara ulaştı. Böylelikle üst üste 4 yıl büyüme kat etmiş oldu. Bu uçuş hattı Çin ve Türkiye'nin ortaklaşa kalkınmasına katkı sağlayacak. İnanıyorum ki gelecekte iki ülke arasındaki işbirliği daha da yükselecek.